Fitngym'den herkese merhabalar. Bugün diyetisyenimiz Yaprak Sarıteke ile beraberiz. Kendisiyle beraber Ramazan ayı için birkaç soruyla başlayacağız. İlk olarak hocam sorum, sahurda nasıl beslenmemiz gerekiyor?
Öncelikle sahurdan iftara kadarki sürede uzun saatler aç kalacağımız, aynı zamanda susuz kalacağımız için sahurda oluşturacağımız tabağın temel amacı hem bizi daha uzun süre tok tutabilecek hem de susuzluktan nispeten daha çok koruyabilecek bir tabak olması lazım. Bunun için de tabağımızda amino asit dengesi bakımından kaliteli protein içeren ve bizi uzun süre tok tutabilecek yumurtanın olması çokça önemli. Tabii ki de bunun kişinin kilosuna, günlük alması gereken enerjiye, yaptığı spora göre porsiyonu değişkenlik gösterir. Bir adet olabilir, iki adet veya ağır antrenmanlar yapıyorsanız bu yine alacağınız enerjiye göre artırılabilir. Yanında peynir tüketebilirsiniz ancak böyle salamura, tuz oranı yüksek peynirler yerine daha yağ oranı düşük, tuzsuz olan, protein oranı da yüksek ve sizi tok tutabilecek lor peyniri tercih edebilirsiniz. Yine bir yağ grubuyla birlikte tokluğunuzu artırabilirsiniz ama bu da zeytin gibi yine tuz oranı yüksek ve sizi gün içerisinde susatabilecek yağ grubu yerine ceviz, badem, fıstık, kaju gibi, tabi bunlar da yine çiğ ve tuzsuz opsiyonlar olacak şekilde tercih edilebilir. Yine su oranı yüksek sebzelerden faydalanabilirsiniz. Yeşil yapraklı sebzeler, tere, roka, marul olabilir, maydanoz olabilir. Salatalık, domates gibi sebzeler olabilir. Belki biraz da C vitamini açısından bağışıklığınızı desteklemeniz adına kapya biber olabilir.